Bugün Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayız. Şu anda burada çok fazla Arap müşteri var, Arap turistler var. Ee, çok fazla Araplar buraya gelerek sosyete pazarında alışveriş yapıyorlar. Ee, buranın önemi şöyle bir şey, burası çok büyük bir pazar. Bakırköy'ün e, Yeşilköy'de kurulan sosyete pazarında Türk vatandaşlar burada, buradaki çevredeki insanlar vesaire buraya gelip alışverişlerini yapıyorlar. Ünlü bir pazar aslında. Burada e, çok fazla hırsızlık olayları da oluyor. Çünkü burası çok fazla turist aldığından dolayı, Arapların çok fazla buraya geldiğinden dolayı hırsızlık olaylarıyla da karşılaşılıyor burada. Şimdi vatandaşlara hem fiyatlar hakkında soracağız hem de esnafa soracağız. E, Araplara sorabilirsek onları da fiyatlar hakkında yorumlarını alacağız. Pazardaki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pazardaki fiyatlar normal, makul. İyi, iyi ürünler biraz yüksek. Zaten kalitesi düşük ürün yok bu pazarda. Zaten müşteri de iyi kaliteli ürün almak için bu pazara geliyor. Yeşilköy pazarındayız. üç bin tahta var burada. Her tahta bir buçuk metre. Yaklaşık bin beş yüz civarı esnaf var. Bu pazar sosyete pazar diye geçiyor. İstanbul'un tanınmış sosyete pazarlarından çok sayıda yabancı turistler rağbet ediyor bu pazara. Ben de pazarın elektrikçisi tayin edildim. Pazarın elektrikleri bozulduğunda ben müdahale ediyorum, tamir ediyorum.
Peki burada en çok hangi yabancı turistler dediniz, mesela yabancılar geliyor dediniz. En çok buraya hangi ülkeden gelen vatandaşlar var, onları da söyleyebilir misiniz?
Her sene ya da aya göre değişiyor. Mesela Ukraynalı görmeye başladık. E, Rus görüyoruz, Arap görüyoruz. Az önce balcı bir Suudi Arabistanlı'ya bal satıyordu. Sonra başka bir balcı yine başka bir yabancı turiste bal satıyordu. Ben biraz tercümanlık yaptım. E, balcı istedi. E, burada özellikle tekstilciler, yabancı müşterileri bayağı var. Bayağı yabancı müşteriler rağbet ediyor buraya. E, her ülkeden müşteri var bu pazarda. Dolayısıyla diyelim ki küçük esnaf dikiyor, pazarcıya veriyor, pazarcı satıyor. Hareket getiriyor. Bu pazar alanla satanı buluşturuyor. Herkes e, memnun.
Badem çek. Ablaya tut bak.
Satışlar nasıl abi?
Ya satışlar bak on beş lira badem. Daha ne olsun? Bak bak.
Balcı abime geldim. Abim nasılsın?
Teşekkür ederim.
Satışlar nasıl?
Vallahi maşallah süper. Araplar gelse ne mutlu bize. Araplar gelmese neyse.
En çok Araplara mı satış yapıyorsunuz?
En çok Araplara vallahi satış yapıyoruz. Yerli az alıyor.
Yerli az alıyor balı.
Ha, yerli az alıyor. Bir de bizim mevsim bizim mevsimimiz bitti.
Neden peki yerli baz az alıyor abi?
Yani yerli insanları pek yaz balı sevmiyor ama Araplar bayağı alıyorlar yani.
Araplar en çok burayı ziyaret ediyor.
Tabii bir de biz kaliteli bal satıyoruz yani. İyi ürünler satıyoruz. Bu arada da hoş geldiniz. Tabii.
Teşekkür ederim abi.
Ben de
Ben pazarda kredi kartı geçtiğini ilk defa görüyorum orada. Sen kayıtta mısın şu anda? Evet, kayıttayım. Ee, pazarda kredi kartı geçiyor arkadaşlar. Ben ilk defa gördüm şu anda. Merhabalar. Sizce fiyatlar nasıl? Sizce pazardaki fiyatlar nasıl?
Almış başını gidiyor yavrum. Yemin ediyorum bak, Suriyelileri doldurmuşlar. Hiç kimse de bir şey alamıyor. Ben ayağıma terlik aradım bir tane. Baş...
Bugün bugün ne için gelmiştiniz pazara? Ne aldınız? Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
yüz lira olmuş şey yaprak çok pahalı. Yani bir asgari ücret çalışan alamaz kuzum. Başımızdakilerine mi diyeyim, aşağıdakilerine mi, kime ne diyeyim bilmiyorum. Gerçekten yok yani, milletin alım gücü sadece Araplar, Suriyeliler var. Başka hiç kimse yok. Ben o kadar geliyordum ki buraya. Nasıl diyeyim? Hep Türk vardı içinde de. Şimdi Türk değil. <laughs> Türklüklerini kaybetmiş herkes. Yani kendi bu esnaf bile şikayetçi onlardan. Ne diyeyim kuzum?
Evet, şimdi biraz daha böyle ileri doğru gidiyorum. Ee, çok fazla Arap müşterimiz var burada. Arap müşteri var. Ve şunu fark ettim. Biraz önce pazarın girişinde bir sürü V I P araçla buraya altı yedi kişilik grupları halinde Araplar geliyor. Arap müşteriler burada ço- oldukça fazla. Ee, çoğunlukta gözüküyor. Efendim fiyatlar nasıl sizce şu anda pazarda? Fiyatlardan memnun musunuz?
Yo, memnun değiliz, çok pahalı.
Bugün mesela ne almaya gelmiştiniz? Ne ihtiyacınızı karşılamaya gelmiştiniz? Ee, torbanız yine poşetiniz var bir tane. Nasıl değerlendiriyorsunuz buradaki fiyatları?
Vallahi fiyatlar çok pahalı, alım gücü zor. İnsanlara Allah yardım etsin.
Fiyatlardan memnun muyuz buradaki müşterilerden?
Memnunuz ya. Fiyatlardan memnun olur muyuz? Her şey ucuzlamış.
Satışlarınız nasıl abi?
Ya patlamış gözüyorsun. Acımızdan ölüyor millet. Neyinin patlamasını yaşıyorsunuz?
Burada peki en çok hangi müşteriler geliyor abi burada senden alışveriş yapıyor?
E, Araplar geliyor başka. Bizim kendi milletimiz gelmiyor ki. Sağ olsun Araplar geliyor işte bizi kalkındırıp gidiyor. Bizimkiler ne alacaklar? Boş peşetle iki tane salatalık bir tane elma mı?
Nasıl düzelir peki abi bu durum?
Düzelmez ki. Düzelseydi zaten düzelirdi. Daha kötüye gidiyoruz. Dolar olmuş yirmi beş liraya fırlamış. Yarın otuz kırk liraya görürse hiç şaşırma dolar yani. Doğru değil mi?
En çok burada Araplar eee, alışveriş yapıyor.
Baksana dışarıya bakın hep vito dolu. E bizimkiler de böyle onların arkasında gezip duruyor işte.
Nasıl abi buradaki müşteriler? Şu an burada sen ne iş yapıyorsun? Biraz bize anlatabilir misin?
Buradaki müşterimiz taşıma işi yapıyoruz. E, Kuveyt, Dubai, Katar, Mekke, Medine, Bahreyn, Cidde'den gelen müşteriler oluyor. Onlara yardımcı oluyoruz biz burada. Eşyalarını taşıyoruz, arabalarına kadar götürüyoruz.
Bu tarz müşteriler burada çok fazla mı? Yani e,
Evet, e, dünyanın en büyük lüks yeri burası. Yeşilköy. Florya Pazar olarak geçiyor burası. Yeşilköy değil, Florya geçiyor onların adına.
teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin abi. Nasıl değerlendiriyorsun? Pazarda müşteri oranı, e, satış oranı, fiyatlar nasıl sence? Bir esnaf olarak nasıl değerlendiriyorsun?
İyi, çok iyi. Çok iyi. Bak hepsi alıyor, her şeyi alıyor. Güzel.
Evet abi.
Röportaj mı yapıyorsunuz?
Evet abi.
Gündem ne, konu ne?
Fiyatlar nasıl abi pazarda?
Fiyatlar uçuk yani. Pahalı. Ki ben de Adıyamanlıyım, depremzedeyim yani. Gerçekten fiyatlar çok uçuk. Keşke biraz indirim olsa hiç yoktan bu hayat pahalılığı bir tık aşağı iner. Yoksa bu hayat pahalılığıyla hiç kimse bir şey alamaz.
Yani vatandaşımız burada şu an alışveriş yapabiliyor mu? Dolaplarını doldurabiliyor mu?
Yok, nerede doldurabilecek? Dolap hep boş. Yani diyorum ya bak, kendi depremzede aileyim. Adıyamanlıyız ama yok, dolduramazsın bu fiyatlarla. Ancak baka baka geçecek yani. Gerçekten Allah herkesin yardımcısı olsun. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Efendim pazardaki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Orta işte.
Ya pahalı mı, ucuz mu? Yani siz e, satın alabiliyor musunuz?
Marketlerden daha iyi tabii ama da pahalı, çok pahalı.
Marketlerden daha ucuz.
Çok pahalı. Baksana zeytin en ucuz yer burası yüz yirmi lira.
Pahalı, çok pahalı.
Pahalı.
Evet.
Bugün ne için gelmiştiniz pazara? Ne almaya gelmiştiniz?
Ee, bakıyorum öyle fiyatlara, uygun bir şey bulursam alacağım. Bulamazsam yok.
Anladım. Dolapları doldurabiliyor muyuz efendim pazar?
Hayır. Hayır. Dola, dolduramıyor. Nerede?
Abi satışlardan memnun musunuz?
Satışlardan memnunuz.
Var mı müşterimiz? Yani buraya en çok hangi müşteriler geliyor? Satışlar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Her yerden geliyorlar. Nasıl?
Her yerden geliyorlar.
Her yerden geliyor.
Allah kolaylık versin abi.
Yerden geliyor.
Pazar fiyatları şu an nasıl?
E, Fiyatlar güzel, ürünler de çok kaliteli. Fakat konuşamayacağım pek.
Teşekkür ederim, sağ olun. Efendim pazardaki fiyatları soruyoruz. Sizce pazardaki fiyatları nasıl değerlendirirsiniz?
Çok pahalı.
Allah uçmuş fiyatlar yani. Vatandaş bilmiyorum artık nasıl geçinecek. Fiyatlar, marketler uçmuş durumda.
Ki marketlere kıyasla pazardaki fiyatlar nasıl sizce?
Çok bir fark yok, çok bir fark yok.
Ki vatandaş sizce dolabını doldurabiliyor mu?
Hiç sanmıyorum. Emekli maaşlar ve asgari ücret malum zaten. Millet kredi kartına yükleniyor. Ay sonu da nasıl ödeyeceğini kara kara düşünüyor bence.
Çok pahalı çocuğum. Araplara hitap ediyor, bize değil.
Ki biz alışveriş yapabiliyor muyuz?
Biz mi? Vallahi yapamıyoruz. Bakıyoruz bakıyoruz duruyoruz.
Doldurabiliyor muyuz ya da burada şu an kıyafet satılıyor, e, giyim satılıyor. Alabiliyor muyuz buradaki pazardan bir şeyler?
Alıyoruz ama çok az. Çok az çocuğum.
Eskiye göre kıyasla.
Valizle gezemiyoruz.
Eski pazar sepetimiz vardı, artık gezemiyoruz diyorsunuz.
Yok artık, yok. Bitti bizim için her şey. Hadi.
Bir şey diyemiyorum. Her şey çok pahalı. Yaklaşılmak mümkün değil.
Dolaplarımızı doldurabiliyor muyuz?
Maalesef. Mutfağımızı dolduramıyoruz ki dolaplarımızı dolduralım. Yapacak bir şey yok. Böyle devam ediyoruz.
Koy güzel bir fiyat olsun hadi. Ne kadar olmasını istersin diyorum. Koy güzel bir fiyat olsun.
Merak ettim, soruyorum
Sahibi lavaboya gitti, üç saat sonra gelecek. Ne var kardeşim?
Nasıl abi fiyatlar?
Harika. Fiyatlar mı?
Satışlar nasıl?
Harika. Sabahtan beri üç kilo çekirdek çıtladım. Harika satışlar. Nasıl kardeşim? İyisin. Elhamdülillah.
Buradaki müşterileri portföyünü soruyoruz biraz daha. Nasıl satışlar?
Müşteri portföyü har- işte bak görüyorsun şu anda topa bir koysam kimseye değmeden pazarın sonuna kadar gidebilir. Portföy güzel ya. Müşteri portföyü gerçekten güzel. Gazi Mahallesi, Bağcılar, Esenler hepsi burada.
Efendim fiyatlar sizce nasıl?
Efendim?
Pazardaki fiyatlar sizce nasıl?
Pahalı. <laughs> Yani çok ucuz değil şu anda, çok pahalı. Yani bilmiyorum, belki herkesin bütçesine göre de vardır ama ben şu anda pahalı buluyorum maalesef. Çünkü gerçekten çok pahalı ama bilemiyorum yani. Çünkü yani Normal. Millet halinden memnun herhalde. Memnun olmasa en azından sesini çıkarırdı. Böyle bir şeyler olmazdı. Başımıza getirenler utansın.
Efendim fiyatlar nasıl sizce pazardaki?
It's a great bazaar. It is wonderful. And we buy a...
Efendim fiyatlar sizce nasıl?
Berbat.
Pahalılık var mı?
Çok fazla.
Çok fazla Arap müşteriye denk geliyoruz.
Pazarda fiyatlar sizce nasıl?
Fiyatlar yakıyor cebimizi. Yakıyor.
Alışveriş yapabiliyor muyuz?
Hayır, yapamıyoruz.
Bakıp bakıp gidiyoruz. Sadece fiyatlarına bak.
Lirayla girdim, bir yüz lira kalmadı.
Ne alabildik peki beş yüz lirayla?
İşte ıvır zıvır.
İki, iki takım pijama aldı yüz yüz. Bir de bakla alıyor, yüz liraya bitti. beş yüz.
Başka bir şey alamadık pazarda.
Yok, bakıyoruz vallahi bak. beş lira bir tane bunu aldım ben, o kadar.
Peki pazara e, nasıl bir bütçeyle gelinmeli? Yani burada gerçekten dolapları doldurmak,
Vallahi beş bin lira. beş bin lirayla geleceksin. Bir haftalık mutfağını dolduracaksın.
yani beş bin lirayla bir haftalık mutfak doluyor.
Aynen. Aynen. Yani her istediğini alamazsın. Sadece sebze meyve.
Ne olacak bu halimiz bizim böyle? Ne olacak? Kay- Verdik oyları, karşılığını alamadık.
Sizce efendim?
Bence berbat.
Siz alışveriş yapabildiniz mi?
Bak bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Ne kadarla geldiniz bugün pazara? Ne kadar harcadınız?
Lirayla geldim. Bir tek bunu aldım. Başka da bir şey. Bir hafta yeter. Her gün oturup kalkıp yiyeceğim. Utansın bu devlet.
Çok iyi değil oğlum. Ateş gibi. Ateş pahası.
Ne kadarla geldiniz? Ne kadar alışveriş yaptınız?
dört yüzden geldim, on, on lirayla döneceğim. Yol param da kalmıyor.
Yani yetiştiremiyoruz, dolapları dolduramıyoruz.
Tabii, tabii. Onu oya almadan yapacaktınız onları. Geç kaldınız. Başbakan oyu almadan yapacaktınız onları. Değil mi?
Fiyatları soruyoruz biz de.
Ama fiyatlar kırktan elliden aşağı değil. Bak elli lira, altmış lira.
Efendim fiyatlar sizce nasıl pazarlarda?
Çok berbat.
Ne alabildik bugün?
Hiçbir şey, hiçbir şey alamadım.
Sizce nasıl fiyatlar efendim?
Çok çok pahalı. Çok yani inan ancak aldıklarımın yarısını alabildim. Alacağım.
Peki bugün ne kadarla geldik pazara? Ne kadar harcadık?
Ee, altı yüzden geldim, dört yüzü gitti. Daha iki yüz lira bir şey daha alıp o da yani tam almamış oluyorum.
Bu aldıklarınız peki size ne kadar yetecek?
Yani bir hafta, her hafta düzenli geliyorum. Bu saati seçiyorum. Biraz fiyatlar uygun oluyor. Öyle.
Sizce fiyatlar nasıl pazarda?
Fiyatları görüyorsunuz, çok pahalı her şey.
Peki ne kadarla geldik, ne alabildik bugün?
Daha bir şey alamadım. Semizotu aldım. O kadar.
Şu an satışlar nasıl?
Abi o işler biraz dalgalı ya. O işler biraz şimdi dalga dümen işi. Yalan mı söylesek, doğru mu söylesek? Ne istersin? Doğru mu yalan mı?
Abi ben do- doğrudan yanayız biz abi. Sen nasıl diyorsan. Esnaf adam sensin, gören sensin, bilen sensin.
Doğrudan yana mı? Aynen abi, şükür be, çorba kaynıyor ya. Allah bugünleri aratmasın. Ben hadi iyi.
Satışlarımız var, devam ediyor.
Normal idare eder. Çok kötü değiliz yani.
Buraya peki en çok hangi müşteriler geliyor abi?
Buraya her bölgeden müşteri geliyor. Çantasını alan geliyor. Bir simit yiyor akşama kadar. Anamızı ağlatıyor. O kaça bu kaça. Kimi de geliyor harbiden alışveriş yapmaya. O simit yiyenler alışveriş yapanlara engel oluyor. Bırakmıyor alışveriş yapsın. Biraz da değişik Arap var. Üç tane yüz lira abi. Galata miye lira.
He. Şimdi değişik değişik müşteri var pazarda. Anladım. Öyle çeşitler var mesela. Bak çeşitli müşteriler. Geniş, değişik, yabancı.
Abi fiyatlar nasıl? Siz bir esnaf olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fiyatlar yüksek bize bize göre. Şu zamanda malın en ucuz olması zamanı ama fiyatlar üç ay önceki fiyatlar. Nedeni de yağmurların çok olması, hava şartları, mazotun yine yükselmesi, artı maliyetin artması, ona bağlıyor herkes.
Hava durumundan ötürü şu an fiyatlar...
Yağmurlar yağıyor. Mesela normal yağsa ürüne faydası var ama mevsim dışı yağdığından dolayı hepsi zararlı. Sel olduğundan dolayı mallara zarar veriyor. Ondan dolayı maliyet yükseliyor yani fiyatlar yükseliyor.
Ne yapılması gerekiyor peki sizce?
Ya e, şimdi ne yapılması gerek? Hava şartlarına bir çözüm bulunamaz bence de. Ama maliyetler düştüğü zaman fiyatlar da düşer otomatikman. Artı aracılar çok kazanıyor. Komisyoncular, köylü kazanmıyor. Biz kazanmıyoruz. Aradaki komisyoncular çok kazanıyor. Ondan dolayı yani. U- ucuz olduğu zaman sürüm oluyor.
Tayyip Baba Tayyip Baba düzeltmedi abi.
Herkes, herkes Bu, ya Tayyip de yani bilmiyorum da e, serbest piyasa olduğundan dolayı yani herkes kafasına göre fiyat koyuyor.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Sırf alacaklar beni görsün diye konuşuyorum. Buyur abi.
Abi fiyatlar nasıl sence? Sen bir esnaf olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Şu an çok düşük. İki hafta önceye kadar çilek elli, şimdi otuz otuz beş zor satıyoruz. İster istemez yaz okullar bitti. Herkes kendi yazlığına gitti. Bir düşüş var. Ama inşallah bu nasıl daha da düşecek inşallah. Herkes yesin inşallah.
Efendim fiyatlar sizce nasıl pazardaki? Pazardaki fiyatlar nasıl sizce?
Yavaş yavaş fiyatlar düşmeye başladı artık yani. İnşallah daha da düşer.
Yani satın alabiliyoruz. Burada alışverişimizi, dolabımızı doldurabiliyoruz.
Ya doldurmaya çalışıyoruz daha doğrusu diyelim. Dolduruyoruz diyemiyoruz da doldurmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum. DipSesTv abi. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Merhaba. Fiyatları soracağız. Giyimdeki fiyatlar, meyve sebzedeki fiyatlar sizce pazardaki fiyatlar nasıl?
Çok iyi, yani çok iyi, çok güzel yani. Benim için çok güzel. Çok yakşı. Meyveler, sebzeler yani paltar falan her şey çok iyi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.
Evet abla, fiyatlar nasıl? Ne diyorsun pazar hakkında?
Ha? Satıyoruz işte, ne yapalım evladım. Ekmek, parası.
Ekmek parası.
Veriyoruz. Hangi? Ha?
YouTube'da.
Ha.
Kadından mı çıkıyor?
Satışlar nasıl?
Ha?
Çok güzel.
Güzel mi satışlar?
Düş.
İyi.
Müşterilerden memnun musunuz?
Memnunuz ya. Hepsinden, pazarcıdan hepsi memnunum. Allah razı olsun onlardan.
He, buçuktan memnun.
Hani televizyondan bakıyor, onlardan da Allah razı olsun. Selam söyle ona.
Kaçıyor, kaçıyor. Benim geline kaçıyor.
Gelinlerim kaçıyor söyledim.